Kızım sana sordum, bir cevap versene yavrum.
Ne sormuştun Fikriye teyze?
Gençlik işte, kafada Kavak Yelleri. Kocanı seviyor musun diye sordum işte.
Fikriye teyzeciğim...
Yoksa zorla mı aldı seni?
Yok. Yok. Biz...
Severek evlendiniz. Öyle olacak tabii. Artık herkes severek evleniyor. Bu devirde kaldı mı görücü usulü?
Ben bir çaya bakayım.
Ben de su alacağım.
Sen niye kalktın?
Ne zaman alacaklar?
İşleri uzamış, gecikeceklermiş.
Ne kadar?
Bilmiyorum, sormadım.
Leyla'yı aradım. Ne zaman geleceklermiş?
Yarın geliyorlar.
O zaman sorun yok. Ben Ayşe'yi arayıp haber vereyim.
Neyi?
Bu gece de burada kalacağız.
Ne? Hayır, hayır.
Ayşe'cim, nasılsın? İyiyim, iyiyim. Ee, biz bu gece de dışarıda kalacağız, onu söyleyeyim dedim.
Bu gece de mi gelmeyeceksiniz abi? Tamam. Tamam. Tamam anladım. Görüşürüz abiciğim. Hediye abla. Abimler bu gece yemekte olmayacaklar.
Tamam Ayşe kızım.
Niye gelmiyorlar Ayşe?
Bilmem, sormadım.
Benim yüzümden değil mi? Ben Zehra'yı kırdım.
Anneciğim, ya olur mu hiç öyle şey? Hem bence Zehra değil, abim kalmak istedi dışarıda.
Bilmiyorum Ayşe ama ben Zehra'yı çok üzdüm. Benim onun gönlünü almam lazım. Bir şeyler yapmam lazım.